Les Halles de Lyon Paul Bocuse. Okunuşu böyle. Evet, sizi eşime bıraktım.
Evet, şu anda e, Paris'te gurmeler için hep tarih ve kültür gezerken tarihi yerleri değil, bu kez de gurme insan, gurme tadında zevk alanlara Paris, daha doğrusu Lyon'daki en önemli yerlerden biri. İsmi de Paul Bocuse adlı bir e, gurmeden alınmış buradaki yani hal kendi e, içeriye şimdi girdiğimizde küçük küçük standlarda her türlü peynir çeşitlerinden tutun diğer meze çeşitlerine kadar hepsini envai çeşit, yüzlerce çeşidini birlikte görebilecek olduğunuz bir yer. Şimdi ben size bırakıyorum. Ee, eşim size e, gayet güzel bütün unsurları ile birlikte standları gezmenizi tavsiye ederim. Buyurun. Öğlen saati biraz da dediğim gibi e, Fransa'nın şu anda insanların öğlen yemeği saatinde olması kalabalığı da etrafında görüyorsunuz. Evet, her bir dükkanda özel siparişler verilerek bazı şarküteri mağazaları,
Peynir çeşitleri.
bazılarında da direkt olarak
Fransa'nın ünlü peynirleri.
tadımlık. Yani şu anda sağda şarküteri mağazasında alışveriş, diğer taraflarda da bakın her türlü e, siparişlerinizi burada değerlendirip aynı anda pişirtip tadabiliyorsunuz. Bakın deniz mahsulleri, et ürünleri. Tabii olmazsa olmaz içecek reyonları da. Evet. Daha çok burada Lyon'lu kadınların ürettiği ürünler de. Özellikle e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra aile ekonomisine katkı sağlamak, savaşın getirdiği zorlukları aşmak adına kadınların özellikle bu e, sektörde yer alması, şu anda görmüş olduğunuz ürünlerin birçoğu mutfak türleri kadınların emeği olarak ön plana çıkmış. E, hala bu kültür devam ediyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda en yoğun olduğu dönem. Buraya ait olan bir takım e, fotoğraflarla süslenmiş o dönemin görselleri, o dönemin alışveriş unsurları. Evet, tatlı türleri gerçekten çok çok farklı.
Burada en meşhur olan, evet, e, burada en meşhur olan, daha çok tavsiye edilen gurme peynir çeşitleri, son derece peynir tabakları tavsiye edilen unsurlar arasında.
Hepsi çok nefis görünüyor, çok lezzetli.
Tabii ki sadece peynir tabakları değil, diğer, e, ürünlerden de faydalanabiliyorsunuz. Bakın, bu tercih meselesi. Salata türleri dahil olmak üzere. En son, e, en son finali tatlılarla yapmak açısından da tatlı reyonu da görebiliyorsunuz. Her biri ayrı. Tabii ki böyle bir, e, yiyecek gurme olup da onun üstüne güzel bir Fransız şarabı ve diğer içeceklerin de envai çeşidini görebilecek olduğunuz, e, birbirleriyle bütünleştirici unsur konsept olarak burada tadabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Büyük restoranların yanında, bakın şu anda restoran olarak gözüken noktaların yanında küçük, e, dükkanlarda küçük birer, e, koyabilecek olduğunuz masalarda tadımlık böyle daha küçük, e, İstanbul'daki veyahut da Türkiye'deki esnaf dükkanlarını hatırlatan unsurlar. Hani üç dört, e, masa kurmuş bir köfteciyi düşünün. Bütün unsurlarıyla birlikte görebilirsiniz. E, biliyorsunuz Fransa'nın makaronu meşhur. Diğer tarafta makaron ürünleriyle birlikte ve birçok çeşitlerini görebiliyorsunuz.
Evet, bu şekilde devam ediyor.
Ve evet, e, burada sağ ve solda verilen, e, menülerin siparişleri burada alabiliyorsunuz.
Her şey var, süper.
Hatta bir kısmı dışarıda değerlendiriyor.
Çok büyük bir alan.
Biz şu ana kadar videonun dörtte birini, bu bölgenin dörtte birini çektik.
Evet.
Görüşmek üzere.
Yine Türkiye'den dostlarımızla karşılaştırdık.
Evet.
Evet, birlikte, bakın yol arkadaşımız, birlikte geldik, burada tanıştık. Bazen ne güzel e, hatıralar ortaya çıkabiliyor. Kendileri de iyi bir gurme olduğu için burayı tercih ettik. Bahadır Bey'le birlikte, eşiyle birlikte biz de tadacağız hep beraber. Peynir tadacağız bakalım.
Heh.
Değil mi? Evet, tavsiye ederiz. Peynir tattıktan sonra da size bu konudaki tüm e, özellikle bizden ziyade hanımlara bırakacağız. Size damak zevkini en iyi anlatan onlar olacaktır. Biz sadece bu işin e, tüketicisi kısmında olacağız Bahadır Bey'le. Görüşmek üzere.